Şşt, sessiz olun. Bugün size odaklanmamızı arttıracak çok güzel bir ipucundan bahsedeceğim. SESSİZLİK. Sessiz bir ortam bize ne avantajlar sağlar? Bir kere daha iyi odaklanmamızı, daha güzel dikkatimizi vermemizi, ki uğraştığımız iş için daha yüksek efor sarf edip bölünmememizi sağlar. Dolayısıyla biz bölünmedikçe ne yaparız? O işi bitirmek için göstereceğimiz çabamız da artar. American Scientific dergisinde yayınlanan bir makale var. Orada Dr. Andrews diyor ki sürekli siz sesli bir ortamda, gürültülü bir ortamda çalışırsanız eğer sürekli bir kortizol hormonu salgılanıyor. Ve ne oluyor bu esnada? Siz böyle aşırı bir stres salgılıyorsunuz ve strese girdiğiniz için de bu çevresel gürültülerden dolayı odaklanmanız bozulabiliyor. Dolayısıyla zaten bunu kendi hayatınızda, çocuklarınızın hayatında test edip görebilirsiniz. Çok gürültülü bir AVM'ye gittiğinizde veya gürültülü bir şehir merkezinde yaşıyorsanız, çok gürültülü bir iş ortamınız varsa kendinizi çok yorgun, bitkin hissedersiniz ve bir işi yaparken ekstra çaba sarf ediyormuş gibi. Hatta ben şöyle derim, rüzgara karşı sanki böyle uğraşıyormuş gibi bir çaba içerisinde, aşırı bir yorgunluk içerisinde uğraşırsınız. Çalıştığımız sırada bu arka plandaki gürültüler ne yapar biliyor musunuz? Stresimizi bizim arttırdığı için odaklanmamızı da bozar, dikkatimizi dağıtır. Gümbür gümbür seslerin olduğu, bazen çocuklar kulaklıklarla bana hep sorarlar, işte ben müzik dinleyerek ders çalışıyorum. Evet, arka fonda sessiz, sakin, böyle ritimsel bir doğa müziği varsa evet, orada sizi sakinleştirdiği için biraz daha rahat çalışabilirsiniz. Ama gümbür gümbür işte değişen bir müzik fonu varsa göreceksiniz ki orada sizin odaklanmanız kırılacak ve birçok şeyi de hafızaya almamış olarak masanın başından kalkmış olacaksınız. Onu istemiyoruz. Yani çalışacağımız ortamın biz biraz gürültüden uzak, dikkatimizi dağıtan elementlerden uzaklaşmış olmasını istiyoruz. Çünkü zihnimiz o anda siz o sesin farkında olmasanız bile onu kaydeder. Dolayısıyla istiyoruz ki biraz daha sakin, steril, sessiz ortamlarda işlerimizi zihnimizle dinlenerek, daha kolay odaklanarak gerçekleştirelim. O yüzden çalıştığımız ortamları bu anlamda düzenlemek, çocuklarımızın ders çalışacağı ortamları da bu noktalardan arındırmak, odaklanmanın güçlenmesini ve dikkatimizi koruma noktasında bize önemli bir destek sağlayacaktır. Görüşmek üzere.